Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Her çocuk dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmekte olduğunu bilir. İyi de neden döner dünya? Kuzey kutbundan bakarsak gezegenimiz saat yönünün tersine dönmektedir. Ekvator üzerindeki dönüş hızı saatte bin altı yüz kilometreyi bulur. Neyse ki atmosfer de dünya ile beraber döner de biz hiçbir şey hissetmeyiz. Gezegenimiz dev bir gaz ve toz bulutunun sıkışmasıyla meydana gelmiştir. Birbirini çeken parçacıklar sıkışıp yoğunlaştıkça bu yapı giderek artan hızlarla dönmeye başlamış ve sonunda gezegenimiz haline gelmiştir.
Hervorging.
Bu dönme etkisini buz pateninden bilirsiniz belki. Buz üzerinde dönen bir artistik patinajcıyı izlediniz mi hiç? Önce yavaş yavaş dönmeye başlar. O sırada kolları açıktır. Sonra kollarını toplamaya başlar ve dönüşü de giderek hızlanır. Fizikçiler dönme kuvvetinin korunmasından bahsederler. İşte dünyamızın dönme sebebi de aynı fizik yasasıdır. Çünkü gezegenimizin oluşumu sırasında gaz ve toz bulutu sıkışmıştır. Tıpkı patinajcının kollarını toplaması gibi. Böylece gezegenimizin dönüş hızı da artmıştır. Bundan dört milyar yıl önce o zamanki genç dünyamızın bir günü on dört saat sürüyordu. Yer kabuğunun iç katmanlarındaki sürtünme ve gelgit kuvvetleri gezegenimizin dönüşünü frenledi. Dünya giderek yavaşladı. Günümüzden dört yüz milyon yıl önce kendi çevresindeki bir dönüşünü yirmi iki saatte tamamlar hale geldi. Bugün bu süre tabii ki yirmi dört saat. Ben söylüyordum zaten, günler hep uzuyor diye.